Çemberin içindeyim abi. Sabaha kadar beklerim burada. Güneş vuramıyordum oğlum adam. <laughs> Abi ben buradan Inferno'yu görüyorum bak, Inferno.
West'te.
Ananız. Abi kırmızı alan buraya atmasın lütfen lütfen lütfen. Öyle gideyim bari de. Ne olur ne olmaz, atar matar şimdi.
Hello darkness, my old friend.
Abi abi abi.
I've come to talk with you again.
Kol kılların çok seksi Rauf.
Ha?
Kol kılların çok seksi abi. Baksana.
Nerede? Şuradan mı?
What can I do?
Ha?
Just wanna taste of you.
Ama neden biliyor musun? Adam anasının amındaydı. Bu mu? Bu mu?
Niye ölmüyor?
Bu ne abi?
Beni kaldır bari ha.
Sen nasıl öldün abi? Bir tane daha var. Burada bir tane daha var. Şu beyaz önümdeki. Pardon. Pardon, pardon.
<laughs>
Kanka.
Abi bulaşıcıymış demek.
Burada içinde burada.
You got a bottle, girl going down. Oh, oh my bottle, girl going down. You got a bottle, girl going down. Oh, oh my bottle, girl going down. You got a bottle.